Evet, ailenizin Bitcoin'cisi geldi ama artık mesai bitti gibi bir şey arkadaşlar. Neden mesai bitti gibi bir şey? Çünkü artık madencilik bitiyor mu? Madencilik yarın bitiyor. Hem de kesin kes bitiyor. Peki şimdi ne olacak? Ne yapacağız? iki bin on sekizden beri ben kazıyorum. iki bin on sekizden bu zamana kadar gayet güzel kazançlar elde ettik. Yalan yok. Hani bu hesaplarla, kitaplarla, her şeyle ortada. Peki bu saatten sonra ne yapacağız arkadaşlar? Hmm, birçok arkadaşımız bütün elektronik cihazlarını, e, riglerini, e, ekran kartlarını hepsini sattılar. Kala kala sayılı arkadaş kaldık, sayılı bizler kaldık. Peki bizler ne yapacağız? <laughs> Ne yapacağız? Yarın ola hayrola, yarın fişi çekiyoruz. Neden? Şundan sebep arkadaşlar, yarın, hatta yarın diyoruz ama yani, e, saat on ikiyi geçtikten sonra arkadaşlar ayın on beşi oluyor ve madenleri kapatıyoruz. Yani ben, e, inanın meraktayım. Şu an, e, Ethermine'ın sayfasına bakıyorum. Hani ben ne bekledim biliyor musunuz? Böyle bir herkes çoğu madenciliği kapattığı için yani ödüller ödüller gelsin bilmem ne falan, şöyle bir Ethereum iki Ethereum bir yapıştırırız bir aradan falan diye bekledim ama öyle bir şey olmadı. Ee, yani şu an şöyle günlükte sıfır nokta, yani sıfır nokta sıfır sıfır beş, beş yüz yetmiş dokuz, e, Ethereum kazıyor. Hiçbir şey değil yani. Yani hiçbir şey değil rakam olarak. Hani şu ayarda bile kazmış olsa günlük, ya bu da şaşırmış ya, bu da kafayı yemiş. Bundan hesap. Yani sıfır nokta on yedi, e, ayda yapıyor. Öyle bile çöp yani, elektrik parasını çıktıktan sonra hiçbir şey değil. Yani ben size, e, şimdi bir yandan da, e, hani buradaki ekran kartlarımı falan göstereceğim. Vallahi şimdi işin gerçeğe inanır mısınız? Ben şu an ne yapacağımı şaşırmış vaziyetteyim. Yani ne yapacağım, ne yapacağım? Neden? Çünkü benim tek gelir kaynağım buydu. Biliyorsunuz ki ben, e, şu an güncel olarak elli beş yaşındayım ve başka bir gelirim yok. Bir yerde çalışmaya kalkayım desem yaşım itibariyle, e, yani o şeye day-, dayanamıyorum. Yani daha, daha önce de geçirdiğim sağlık sıkıntılarından dolayı. Ve bir de üstüne üstlük, e, biliyorsunuz boşanmaydı, e, falandı filandı. Eşimin malı mülkü her şeyi satmasından beraber, e, inanın, e, bayağı bir sıkıntılı kaldığımı hepiniz biliyorsunuz. Yani hiçbir şeyimin kalmadığını biliyorsunuz iyi kötü. Bir de utanmadan yirmi bir bin lira bana nafaka çıkartmışlar. Total rakam. Utanmaz, arlanmaz insanlar.
Yani e, inanın hani bu kadar malın, mülkün, işinin, gücünün e, yani bozulduğu, dengelerinin bozulduğunun yanı sıra bir de böyle pislik giderlerle e, uğraşmaya çalışıyorsun. Hani inanın şu an boşluktayım. Hani nasıl ödeyeceğimi bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, hani Allah yardımcımız olsun diyorum. Hani böyle kafam dönüp de bir hata da yapmak istemiyorum. Ama e, yani Allah hepimizin yardımcısı olsun. Tek diyeceğim o. E, hadi benim öyle derdim var. Başkasının başka derdi var. E, kimileri mesela ne diyeyim, e, krediyle girenlerin dertleri falan oldu. E, yani Allah'a şükür batmaya batma olmadı hani kripto paradan dolayı ama yani iki bin on sekizden beri çok güzel. Hani çok güzel derken nasıl biliyor musunuz? Hani kazandık, e, bizi döndürdü. Başıma şu iş geleli iki yıl oldu. iki yıldan beri inanın e, hani hiç olmazsa bu pisliklerin başımı açtığı e, hani çoraptan sonra e, hani en azından maddiyatı düşünmedim bu zamana kadar. Hani şu an vallahi asansörden yukarı kadar çıkıyordum. Hatta dedim bir pazara gideyim, şöyle bir pazara gittim. Bir baktım merhume bilmem ne birisi vefat etmiş. Lokma dağıtıyorlar. İnşallah dedim benimkinin de lokmasını yeriz yani. O kadar hain bir insanın hakkında ben iyi bir şey düşünemiyorum. Allah o günleri de gösterecek tabii. Çünkü e, kimsenin ahı kimsede kalmaz arkadaşlar. Sen benim paramı pulumu alırsın. Ama Allah da senin alacak şeylerini bilir. Ondan sonra yani inanın tek şu an e, bana sıkıntı yapan o. Başka bir sıkıntım yok. E, hani isterdim ki e, hani makineleri hep beraber kapatalım ama vallahi ne kadarcık daha çalışsa kâr diyorum hani. Çünkü e, hani saat gece yirmi dörtte mi sonlanacak? Yani inanın nasıl sonlanacağını da bilmiyorum. Nasıl biliyor musunuz? Ya şıp diye mi gidecek? Yoksa makine çalışacak, kazamayacak mı? E, yüksek bir ihtimalle öyle olacak. Çünkü bendeki ekran kartlarının hepsi sekizer gigabayt. Hani belki otuz altı gigabayt, yirmi dört gigabayt, otuz iki gigabaytlık ekran kartları belki bir nebze kazacak ama arkadaşlar elektrik parasını kurtarmayacak. Hani böyle bir e, durum var. Ben konuşurken size e, buradan kazdığım şeyi falan göstereyim. Bugün de benim e, laptop da bir şey yaptı. Neyse, açmaya niyeti yok. E, bu Asus'un on bir, on bir nokta beş, on bir nokta yedi gibi, yani on, on ikinci nesil gibi bir şey bilgisayarım, laptopum. Vallahi şuradan göstereyim size. Bu bilgisayardan daha iyi. Şöyle altını soğutma yaptım. Ee, aşağı yukarı ben bunu kendime <laughs> normal P C olarak, hani laptop olarak aldım. Ama e, dayanamadım.
Dedim yani e, bana ayda beş yüz T L getirse kar dedim. Bir yıldan beri de bu da kazıyor. E, burada bir sistemim var. Aşağıda onun şeyleri. O orada ekranı kapalı bir şekilde kazıyor. Sonra arkadaşlar benim bebekler burada. Bakın. Benim bebekler burada. Şu grubum e, ilk sistemim. Bunlar sonradan olan eklentiler. Bir şu iki tanesi M S I. Geriye kalanların hepsi Sapphire serisi. Hani sistemimin serisi düzgün çalıştığı için hiç beni yormadı. Hani makinelerim çok çok teşekkür ederim. Beni şu ana kadar güzel güzel yaşattınız. Hani inşallah bundan sonra hani ne yapacağımızı bilmiyorum. Hangi yol çizeceğimizi bilmiyorum. Ama hani ama aması var, aması var. Hani şimdi işte belki hani bu işi iyi kötü ucundan, kıyısından, köşesinden bilenler hani bilir, e, hani Ethereum Classic kazabilirsin, e, Raven kazabilirsin falan diyenler de olabilir ama arkadaşlar elektrik çok yüksek. Yani feci yüksek, yani öyle söyleyeyim. E, bin altı yüz ekran kartı olanlar, iki bin seksen olanlar, e, ne bileyim beş bin yedi yüz serisi, e, R T X, e, ekran kartı olanlar, hani, e, RAM'i yüksek olan ekran kartlarının bile kurtaracağını zannetmiyorum. Hani şu an belki olursa A S I C cihazlar Ethereum kazabilir. A S I C cihazlar da nereye kadar yani A S I C cihazın, e, hani işi bittikten sonra gücü, e, yetmemeye başladıktan sonra biliyorsunuz hesap makinesinden bir farkı olmuyor. E, ondan dolayı da nasıl diyeyim size? Yani ondan dolayı da, e, yani ben zaten tercih etmem. E, şu saatten sonra böyle bir yatırıma gireceğimi varsa hani, yani öyle bir yatırıma gireceğimi sanmıyorum. Ailenizin Bitcoin'cisi, ailenizin Bitcoin'cisi de dedik. İyi kötü konuştuk. İyi kötü düşüşler oldu. İyi kötü yükselişler oldu. Ee, ben her zaman dedim sakın kredi çekmeyin, sakın arabanızı satmayın, sakın evinizi satmayın. İnşallah e, hani, e, duyduğum kadarıyla dinleyen arkadaşlarımız oldu. Hakikaten e, kendi öz sermayelerinden, ceplerinde ne varsa onlarla girdiler. E, ama e, şu an e, hani kripto paraları boğa piyasasında yani yerle yeksan olmuş vaziyette. E, Ethereum biliyorsunuz yirmi bin T L'lere kadar falan düştü. Yani ele ayağa kadar düştü yani.
Hani şu saatten sonra e, bakalım ne olacak arkadaşlar. Yani hani Allah hani borcu olana yardım etsin. Hani ne diyeyim, e, şu an e, bir çıkmazın içindeyim ben şahsen. Hani e, pazara falan gittim. Ya arkadaş yaş ileri olunca e, bir şeyler yapma şeyleri düşüyor. Eskiden ne, ne diyorsun? Şunu yaparım, her şeyi yaparım diyorsunuz ama yaş ileri olunca olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Neyse, bakacağız ve göreceğiz. Ama ne yapar, ne, ne yapıyorsam arkadaşlar, YouTube üzerinden canlı canlı yapacağım, canlı canlı paylaşacağım arkadaşlar. Evet, yani bir şey yapmaya karar verdiğim zaman canlı yayında paylaşacağım arkadaşlar. Hiç e, şüpheniz olmasın. Hani e, herkes şahit olsun. Her, e, altcoin'lere falan gelince de hiç zannetmiyorum arkadaşlar. Çünkü altcoin'ler e, Ethereum Classic olmuş altı yüz lira. Bunun her tarafını kassan ne olur? E, Raven Coin yerlerde sürünüyor. Diğer coin'ler yerlerde sürünüyor. Bakalım. Hani umutsuzluğa e, bağlanmayacağız, karamsarlığa kapılmayacağız ama e, bugün yani e, benim dükkanım ben istemeden kapatıldı. Haram zehir zıkkım olsun. Buradan göndermemi yapayım. Kursaklarında kalsın. E, yani şurayı da kapatmak, inanın dükkanı kapatıyormuş gibi de içimde e, buruk bir sıkıntı var. E, çünkü iyi kötü buradan geliyordu. İyi kötü elektriğini ödüyorsun, bilmem ne şey yapıyorsun. Hani iyi kötü masraflarını karşılıyordun. Allah deldiği boğazı aç bırakmazmış arkadaşlar. Ee, inşallah sizlerin durumu daha iyidir. En azından sıkıntı yapmıyorsunuzdur kendinize. Ee, burada ben videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Ailenizin Bitcoin'cisinden elveda. <laughs> Elveda.